Effects panelinde hazır ayarların bulunduğu grup presetlerdir. Preset grubunu genişlettiğimizde birçok efektin hazır uygulama etkileri gruplar halinde görülebilir. Örnek olarak Pips grubunu genişletelim. Pips, Picture in Picture anlamına gelir ve bununla ilgili hazır ayarlar içerir. %25 Pips grubunu da genişletelim. Bu gruptakiler uygulandıkları klipleri çeyrek oranına kadar küçültürler. Bu grubun altındaki %25 Motion seçeneğini genişletelim. Hareket ile ilgili bir etki vermek istiyorsak bu seçenek idealdir. Ancak preset uygulamadan önce klipleri inceleyelim. Zaman çizgisinde üst üste tracklere yerleştirilmiş süreleri eşit iki klibimiz yer almaktadır. Amacımız üstteki klibi küçülterek klibin sol üstünde aynı anda oynamasıdır. Bunun için Effects panelindeki %25 Pips seçeneklerinden %25 UL grubunu genişletelim. UL, Up and Left anlamında kullanılır ve klibi %25 oranında küçülterek sol üste yerleştirir. Grubun altındaki Pip %25 UL etkisini sürükleyerek üst track'teki klip üzerine bırakalım. Gördüğümüz gibi sol üst bölüme küçülterek yerleştirdi. Tam istediğimiz konumda ve ölçüde olmamış olabilir. Bu aşamadan sonra etki değerleriyle Effect Controls panelinde oynayarak istediğimiz etkilere ulaşabiliriz. Küçülttüğümüz klip üzerine çift tıklayalım ve Effect Controls paneline geçelim. Burada uyguladığımız efekti görmüyoruz. Çünkü uyguladığımız etki Position ve Scale ile ilgilidir. Bu nedenle Motion seçeneğini genişletelim. Position ve Scale değerlerini görebiliriz. Örneğin Scale değerini bir miktar artıralım. Motion grubunun yanındaki hareket ikonuna tıklayalım. Boyutlandırma kareleri klibin etrafında belirecektir. Klip üzerine basılı tutarak konumunu da değiştirelim. Benzer şekilde küçük karelerden tutarak boyutunu tekrar ayarlayabiliriz. Aynı klip üzerine hazır presetlerimizden bir başkasını uygulayalım. Effects panelinde Presets altında Bevel Edges grubunu genişletelim.
Bevel Edges Thick ayarını klip üzerine sürükleyelim. Program monitörde gördüğümüz gibi klip ileriye doğru eğik bir görüntü oluşturmuştur. Effect Controls paneline dönelim. Bevel Edges etkisi listeye eklenmiştir. Light Angle bölümünden eğim ışığının açısını değiştirelim. Edge Thickness değeriyle eğimin kalınlığını ayarlayalım. Light Color bölümünden ise ışığın rengini ayarlayalım. Bu etkilere ek olarak klibin bir kısmını kırpmayı deneyelim. Motion grubuna baktığımızda kırpma ile ilgili bir değerin olmadığını görüyoruz. Çünkü kırpma bir video efektidir. Effects panelinden Video Effects grubunu genişletelim. Alt bölümlerde yer alan Transform grubunu bulalım. Bu grup altında Crop efektini sürükleyerek klip üzerine bırakalım. Etkisi hemen görülmeyecektir. Effect Controls paneline Crop efektinin eklendiğini görebiliriz. Crop altında hangi yönde kırpma yapacaksak o bölümün değerlerini değiştirmemiz gerekmektedir. Örnek olarak sağ bölümünden bir miktar kırpalım. Right değerini çekerek artıralım. İstediğimiz ölçüye gelince kırpmayı durduralım. Bu arada daha önce uyguladığımız Bevel efektinin sağ bölümde yok olduğunu görüyoruz. Efektlerin uygulanış sırası bazen buna benzer sorunlar oluşturabilir. Effects panelindeki arama bölümüne Bevel yazalım. Video Effects altında Bevel Edges efektini bulalım ve klip üzerine taşıyalım. Böylece eğim efekti sorunu da giderilmiş olur. Önceki uyguladığımız Bevel Preset değerini seçelim ve silelim. Sonucu Space ile oynatarak izleyelim.